Budalalar.
Bahçemi terk et Watterson.
Ama neden Bay Robinson?
Bu kadar yüzsüz olma.
<laughs>
Hadi tatlım, bir yapboz, bin parça eğlence.
Anne, şey diyorum, sıkıcı olmayan bir şeyler yapsak?
Aa, iki bin parça mı yapmak istiyorsun?
Hayır, şöyle bir şeyden bahsediyorum.
Şimdi sana gününü göstereceğim.
Çok komik.
Anais, bence sen bu tür şeyler için fazla zekisin.
O zaman zeki ama sıkıcı olmaktansa zeki olmamayı tercih ediyorum. Bu arada bunları böyle birleştireceksin.
Güzel.
Gumball, seninle konuşabilir miyim?
Gözlerim burada.
Neden siz beni oyunlarınıza dahil etmiyorsunuz?
Çünkü sen yapboz yapmayı seviyorsun.
Evet, o da eğlenceli ama sizinle de zeka gerektirmeyen bir şeyler oynayabilirim. Bir günlüğüne.
Bir günlüğüne mi? Hmm.
Hmm. Bence ona bir şans vermeliyiz.
Tamam o zaman.
Yaşasın!
Bu çok sevdiğimiz bir oyun. Adı da Başkan Benim.
Nasıl oynanıyor?
Ben başkanım ve sen söylediğim her şeyi yapıyorum.
Emredersiniz Sayın Bay Başkan.
Şimdi git ve evdeki en kötü kokulu şeyi bulup buraya getir.
Emredersiniz Sayın Bay Başkan.
Ben böyle bir şey yapmam.
Yapman gerek, ben başkanım.
Ama ama ama... Neden?
Sayın Başkan, babamın çoraplarından birini buldum.
Terli mi?
Efendim, eskiden öyleymiş ama şimdi dışı sert içi yumuşak. Tam sizin sevdiğiniz gibi efendim.
Aferin sana asker. Bu bizim bayrağımız olacak. Budala Land'in sloganı nedir? Budalus Bayrakus Öpikus.
Budalus Bayrakus Öpikus.
Bu çok budalaca.
Amaç da bu zaten.
Bir türlü anlayamıyorum.
Anais, bak tatlım. Porcupine Festivali üç bin parça.
Ee, lütfen bana da öğretin.
Pekala, not defteri hazır mı?
Evet.
Budala olmanın ilk kuralı. Budala insanlar not tutmazlar.
Not tutma.
Eh.
Aa, arabam!
Şimdi budala olmak istiyorsan bir budala gibi konuşman gerek. Darwin'le beni izle. Budala.
Budala.
Budala budala.
Budala budala.
Hadi şimdi sen de dene.
Budala budala budala.
Aa!
Ne?
Sadece söyleyiş tarzın çok kabaydı. <laughs>
Sen anneni boğazla mı öpüyorsun?
Hadi ama bir budala gibi nasıl konuşacağım?
Bak bu küçük şarkı sana yardımcı olabilir.
<clears throat> Budala budala budala. Budala budala budala. Budala budala budala. Budala budala budala.
Budala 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 budala.
Budala.
Hayır, anlamıyorum.
Pekala Anais. Senden bir sandviç yapmanı istiyorum ama budala bir insanın yapacağı gibi.
Ne?
<laughs> O hiçbir şey. Sadece zeki insanlar bunda çok zorlanıyor.
Peki siz nasıl yapıyorsunuz?
İzle ve öğren.
Hayır, anlamıyorum.
Bak, bu zor bir şey değil. Sadece budalaca düşünmen gerekiyor. Darwin, hazır mısın?
Ee, bakmak ister misin?
Bunu asla anlayamayacağım.
Kendini kötü hissetme. Bizim gibi budala olabilmek için yılların tecrübesi gerekiyor.
Ha, hadi ama siz budalaca düşünmüyorsunuz çünkü hiç düşünmüyorsunuz. Buldum. Buldum. Siz hiç düşünmüyorsunuz ki.
Hı hı.
Örneğin çoğu insan ağzına acı biber atmadan iki kez düşünür. Ama sen hiç düşünmediğin için biberi hemen ağzına atıyorsun. Sonunda anladım. Artık ben de budala olabilirim.
Yaşasın.
Evet.
Meyve topu oynamak isteyen var mı?
Ben isterim, ben isterim.
Gerçekten mi? Hani bu yapbozlardan hoşlanıyordu?
Artık hoşlanmıyor.
Yeni eğlencem budala olma sanatı artık.
Tamam, o da katılabilir. Hadi meyve topu oynayalım.
Hadi meyve topu oynayalım. Hazır mısın baba?
Evet.
Evet. Ah, teşekkür ederim Gumball. Çok güzel bir gündü.
Evet, öyleydi. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar. Hey, ne yapıyorsunuz?
Babamla ayak güreşi yapıyoruz. Bu küçük domuzlar yenilecek.
Onları yere çakacağım.
Ben de katılabilir miyim?
Babamın sadece iki ayağı var ve ikisi de şu anda dolu.
Tamam, ben de hakem olurum.
Hakemimiz de var.
Evet, temiz ve sorunsuz bir dövüş istiyorum.
Oo, o zaman ben de izleyici olurum.
Aslına bakarsan o da var.
Ve
Pekala, ben de gidip kahvaltı ederim o zaman.
Ne? O kadar eğleniyoruz ki seni duyamadık. Budalus, bayrakus, öpükus.
Buna inanamıyorum.
<laughs>
Ona budala olmayı ben öğrettim ve şimdi babamı benden çalıyor.
Eminim seni birazdan aralarına alırlar.
Vay canına, bu kanepe tam üç kişilikmiş.
Evet, dördüncü biri olsaydı gerçekten çok sıkışırdık.
Of.
Aa, tamam tatlım. Aa, benimle oynamaya ne dersin?
Pekala, tamam. Ben de annemi çalayım da gör bakalım.
Aa, çok eğleneceğiz. Hadi tatlım, sadece bir parça kaldı.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Evet tatlım.
Bence bu iş olmayacak.
Bunu söylediğine çok sevindim. Bunu bir daha asla yapmayalım, olur mu?
Tamam. O zaman ben şu tarafa gidiyorum.
Tamam. Aa, e, özür dilerim. E, ben şu tarafa gideceğim.
Hadi bir daha, hadi bir daha.
Kendini çok budala sanıyor. Ona bu kasabadaki en budala kişi kimmiş göstereceğim ve babam tekrar bana ait olacak.
Budala koşusu.
Gumball, buraya neden geldiğimizi söyler misin?
Buraya yarışmak için geldiniz. Gördüğünüz gibi kasabanın en ahmak insanlarını topladım.
Burada.
Herkes gözlerini bağlayacak ve koşabildiği kadar hızlı koşacak. En uzağa giden kişi resmi olarak en budala ilan edilecek. Baba sen de hakem olacaksın.
Pekala arkadaşlar. Temiz ve sorunsuz bir dövüş istiyorum. Gözlerini açan diskalifiye olur. Yerlerinize hazır. Dikkat, başla. Ah, budal olan hiçbir şeye karşı koyamıyorum. <laughs>
Babamı kazanmış olabilirsin ama bunu kazanmana izin vermeyeceğim.
Babamı kazanmak ne demek?
Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum.
En budala kim? En budala kim?
Anne!
O. Ama usluğuma parça parça oldum. <laughs> Acıyor.
Kim daha hızlı? Kim daha hızlı? Kim daha hızlı? Merak etmeyin, ben iyiyim. Aa!
Oh Karen, bugün harika bir gün. Ah, ben diyordum ki...
Evet Larry.
Benimle evlenir misin?
Ah, bu çok ani oldu.
Evde yerimi aldın. Ve ben de şimdi onu geri alıyorum.
Dalga mı geçiyorsun Gumball? Ben sadece bir günlüğüne budala olmak istedim. Hiç kimse senden daha budala olamaz ki.
Vay canına. Bu söylediğin çok güzel bir şey. Kendimi bir tuhaf hissettim şimdi.
Sarılalım mı?
Tamam. Hadi gel sarılalım.
Aa!
Vay canına. Neredeyse eziliyorduk.
Sanırım bu kadar budalalık yeter. Hadi eve gidelim.
Aa, aa, aa.
Ay, ah.
Ah, gözlerim, gözlerim görmüyor da.
Aa.
Ah.
Merhaba, ben Doktor Bat. Ateşine bakmak için geldim.
Baba, benim doktorculuk oynayacak halim yok.
Hı, sadece yardım etmeye çalışıyordum.
Bütün bunlar senin suçun Richard.
Bir hakem olarak elimden gelen bütün önlemleri aldım.
Ve altı çocuk hastaneyi boyladı.
Dört. Rocky ve ben yetişkiniz.
Doğru.
Ve sen Gumball Watterson. Bu yaptığın çok budalaca bir hareketti.
Oo, teşekkür ederim.
Ah, sana gelince küçük hanım, bunu senden hiç beklemezdim.
Biliyorum anne. Sanırım artık budala olmak istemiyorum. Çünkü çok canım yanıyor.
Ve bütün bunların hepsini benim gözdem olmak için yaptınız. Ama hepinizin çok iyi bildiği gibi benim gözdem Darwin. Balık. Yani en sevdiğim balık. Bir dakika.
Darwin nerede?
Darwin nerede?
Kazandım mı? Söyleyin, kazandım mı? Kazandım mı? Oh. Oh.